Anlamazdın, anlamazdın. Kadere de inanmazdın. Evet arkadaşlar, bugün 29 Kasım 2020 ve Barbaros Miraç Arıkan'ın doğum günü. Bir başkadır temalı girişimizi yaptıktan sonra Barbaros'cumuza minik bir röportaj yapıp doğum günümüze daha sonradan akşamleyin geçiş yapmayı planlıyoruz. Barbaros'cum merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu arada ben Barbaros'un babasıyım. Barbaros'un video çekiminde yardımcı olmaya çalışıyorum ve video çekimini yaptığımız yer Barbaros'un babaannesinin evi ve babaannesi köyden yeni geldiği için eşyalar biraz dağınık. O yüzden kusura bakmayın.
Ve bugün babaannem gillerdeyim.
Evet. Evet, bugün Barbaros'un babaannesi gillerde. Barbaros'cum şimdi şimdi sen kaç yaşına girdin oğlum?
Giller. 9.
Gerçekten mi?
Evet.
Peki yani dünyada 9 senedir dünyada yaşıyorsun değil mi? 9 senedir hayattasın.
Evet.
Nasıl geçti bu 9 sene? Bize güzelce anlatır mısın? Eğlenceli miydi? Neler yaptın? Neler öğrendin bu hayattan?
Şimdi 9 yaşına daha yeni geldim. Hayatım çok güzeldi, iyiydi. Sonra da babamın aklına video çekmek aklına geldi. Ve biz de bu çektiğimiz video eğer güzel olursa YouTube'a ekleyeceğiz.
Anlaşıldı. Peki doğum gününde bu akşam kimler gelecek sence? Henüz daha kimse gelmediği için tahminde bulunuyoruz. Sence doğum gününde kimler gelecek?
Teyzem gelecek de Sibel, adı Sibel.
Hangi teyzen? Sibel teyzen gelebilir mi sence?
Gelebilir.
Başka?
Başka bir tane dayım var. O da gelecek.
Adı neymiş?
Adı Yılmaz.
Adı neymiş?
Yılmaz.
Yılmaz dayı. Tamam. O gelebilir diyorsun. Etti iki. Başka kim gelebilir? Mesela halanlardan gelen olabilir mi?
Olabilir.
Yani bir ihtimal değil mi? Zaten ben buradayım. Annen burada. Deden burada. Babaannen burada. Ve benim oğlumun bu arada kaç tane kardeşi var?
2.
Onların yaşları aynı mı yoksa onlar ikizler mi?
İkisi erkek, aynı yaşlarındalar. Bu arada annemin doğum günü 2 ay sonra.
Peki oğlum babanın doğum günü ne zaman? Bir fikrin var mı? Yok değil mi oğlum? <laughs> Kurumuş boğazım oğlum.
Yok ama
<laughs>
baba bulamadım ama ben bir 5 Nisan diyeyim.
Efendim. 15 Nisan. Bence çok yaklaştın. Aynen.
Senin doğum günü 15 Nisan'da mı?
Evet ama şu anda röportajdayız. Lütfen konumuza odaklanalım. Peki doğum gününde aldığın hediyeler. Şu ana kadar herhangi bir hediye aldın mı?
Evet.
Kim aldı ve ne aldı?
Dedem aldı.
Ne aldı?
Adı Hasan.
Ay senin dedene kurban olurum. O da benim babam oluyor bu arada. Evet.
Şu tişörtü aldı. Bir de
Oo, kapşonlu mu?
evet, bir de şapkası var.
Tamam.
Bir de şu alt tişörtü aldı.
Çok güzel. Tamam. Şimdi Barbaros'cum. Şimdi 9 yaşında neler yapmayı planlıyorsun? 9 yaşından 10 yaşına girene kadar, yani inşallah seneye bu zamana kadar neler yapmak istiyorsun? Hayallerin neler? Neler başarmak istiyorsun bu hayatta?
Mesela yeni yılın gelmesini istiyorum 9 yaşında.
Neden?
Çünkü 2020 kötü şeyler verdi. Covid-19 virüsü verdi.
Evet.
İnşallah 2020 çok güzel şeyler verir.
2021. Değil mi?
Evet, 2021.
2021 yılında Allah'tan Covid'den kurtulmamızı diliyoruz, değil mi oğlum?
Evet.
Çok güzel oğlum. Peki okul hayatın, tabii bu arada okullar kapandı. Okula gidemiyorsun. Bunun için mutsuz musun? Yoksa okula gidemediğin için daha mı mutlusun? Öğretmenlerin, arkadaşlarını özledin mi?
İki seçeneğim var. Birisi okullar açılmadığı için çok mutsuzum.
Evet.
Bir de arkadaşlarımı ve öğretmenlerimi çok özledim.
Anladım. Peki seneye okula gitmek istiyor musun artık? Okulların açılmasını istiyor musun?
Artık istiyorum.
Değil mi? Yeterli artık bu kadar. İnsan bir yerden de sonra sıkılıyor değil mi oğlum?
Evet.
Peki. Peki. Kardeşlerinle aranın nasıl olduğunu söyleyerekten bir devam edelim sohbetimize. Kardeşlerin biliyorsun Barbaros'un Yusuf ve Yakup adında iki tane ikiz kardeşleri var ve bu kardeşleri biraz bebek. Yani Barbaros'u biraz yoruyorlar. Barbaros bazen annesine yardım ediyor. Peki oğlum, kardeşlerin arasındaki diyalog nasıl? Onlar sana nasıl yaklaşıyorlar ve sen onları nasıl karşılıyorsun? Anlat bakalım.
Kardeşlerimle aram iyi. Onlara yardım ediyorum. Ne istediği zaman onlara yapıyorum. Ne istedikleri zaman. Aynı yaştalar, bir yaşındalar. Ve annemlere yaramazlık yaptılarsa bizim televizyonda internet var. Adı Sevimli Dostlar. Dördüncü kanalımda söylemiştim. Onu açıyorum.
Anlaşıldı. Peki. Sen daha önce benim seninle yaptığım konuşmalarda dedem ve babaanneni çok özlediğini ve dedenle babaannenin köyde olduğunu söylemiştin. Şu anki durumlar nedir? Neredeler? Ne yapıyorlar?
Şu an dedemler buradalar. Tam bu kattalar. Biz de onların katında video çekiyoruz.
Burası hangi il?
İstanbul.
Ha, dedenler daha önce neredelerdi?
Sinop.
Sinop'talardı. Çok güzel. Şimdi İstanbul'a geldiler. Sen onları çok özlemişsin. Şu anki durumun nasıl? Babaannenle falan sohbet edip.
Şu an çok ama çok mutluyum.
Gerçekten mi?
Evet.
Üst katta kimler oturuyor?
Baba, üst katta biz oturuyoruz.
Yani annenle babam var. Alt katta burada kim var?
Alt katta burada dedem var, babaannem var.
Burada burada. Peki iki altta?
İkinci altta Nevin ablam var.
Yok, onun altında mı? O kiracı.
Ha, onun altında. Döndü yengem. Adı Döndü.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi oğlum bizim en büyük özelliğimiz oturduğumuz binanın aile apartmanı olması. Yani hep bir aradayız değil mi? Ve bu çok güzel bir şey. Birbirimizi çok özlemeden bir araya geliyoruz. Barbaros'cum videoyu burada ufak ufak bitirmek istiyorum. Söylemek istediğin bu yıla ait, bugün senin doğum günün ve söylemek istediğin, içinden geçen bir şey varsa, hayallerin varsa, ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Büyüyünce asker olup matematik öğretmeni olmak istiyorum.
Hem asker hem matematik öğretmeni mi?
Yok yok, askeri bitince matematik öğretmeni.
Peki daha da büyüyünce evlenecek misin? Öyle bir şeyler duydum ben piyasadan ama yani. Ben başkaları söylüyor. Babalar böyle şeyler konuşulmaz ama.
Evet. Sonra bu evin çatısını kaldırıp oraya bir kat daha yaptıracağım. Onları terk etmemek için.
Ay, bizi terk etmemek için mi?
Evet.
Oğlum inşallah o günlere erebilirsek ben ömrüm hayatım boyunca senden ayrılmak istemiyorum. Bunun için gerekiyorsa ben çatı katına çıkacağım. Anladın mı? Seni hiçbir zaman bırakmak istemiyoruz biz de.
Bu arada arkadaşlar 2020 Covid-19 verdi. 2021'de Covid verirse tam bir yıl Covid-19 gelmiş oluyor.
Değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi bir de arkadaşlar Barbaros'un yeni bir tane hobisi var. Barbaros'a biz ne aldık oğlum sana çalman için?
Gitar.
Evet, şu an tam çalamıyor. Çünkü gitar çalmak o kadar da kolay bir şey değil.
Evet.
Barbaros'u kursa göndereceğiz, gitar kursuna ve inşallah 10. yaş gününde ne yapalım oğlum arkadaşlarımıza? Bir gitar çalalım.
Gitar kursu.
Onlara bir şarkı söyleyelim. Tamam mı?
Evet.
Yani bir sene sonra 29 Kasım'da gitar çalarak şarkı söyleme hedefinin ne diyorsun? Var mısın bu challenge'a?
Varım.
Evet, gitar challenge'la videomuzu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Barbaros sen söylemek istediğin bir şeyler varsa söyle ve
Covid-19'a dikkat edelim. Maske, mesafe ve temizlik kurallarına uyalım. Bu arada arkadaşlar bana fotoğraf da gönderebilirsiniz. Yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklama kısmında Instagram ve Facebook hesabından bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
<laughs> Arkadaşlar bir de gerçekten Barbaros sizin yorumlarınızı çok merak ediyor. Yorum yapmıyorsunuz videolara bu aralar. Beğeni de gelmiyor. Tamam, belki küçük bir YouTube kanalımız var. Ama günü geldiği zaman o kanal çok genişleyecek ve o zaman her yapmadığınız yorum için pişman olacaksınız.
Bakarız.
O yüzden sizi çok seviyoruz. Oğlum, evet, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Ben de inşallah seneye doğum günümde sağ salim oğlumun yanında olabilirim. Benim de en büyük hayalim bu.
Evet, bu arada 15 Nisan'da da video çekeceğiz.
O da baba doğum günü.
Evet, 1 Ocak'ta da.
Tamam.
Hadi bay bay.